Herkese merhaba. Farming Simulator 19'un son DLC. Artık hani kapanış DLC diyebileceğimiz Alpine Farming DLC harita genişlemesi dün akşam tanıtıldı FarmCon 2020'de. FarmCon 2020 bu yıl dijital olarak gerçekleştirildi. Canlı yayında işte sırasıyla oturumlar falan vardı. Çeşitli sunumlar yapıldı. Canlı yayında da işte yine bu son genişleme paketi tanıtıldı. Nereye gidiyoruz? İsviçre'nin Alplerine gidiyoruz. Böyle Alplerle çevrili bir dağlık alanda geçiyor. Bir kasabada geçiyor. Bir sonraki oyuna dair bazı teknik ipuçları da var ayrıca. Arkada zaten tanıtım videosu falan görüyorsunuz şu an. Sütleri artık <laughs> çikolata ve peynir fabrikasına satabiliyoruz. 40 yılın başında oyundaki sütler, inekten çıkan sütler bir şekilde değerlendirilecek, hani bir yere satılacak adam akıllı. Daha önce tamam fabrikalar gelmişti ama hani mantıklı bir şekilde işlemiyordu. Tabi Global Company modları çıkmıştı, işte bu FS 19'da yine daha da artarak çıktı, daha farklı sistemlerle geliştirildi, çok güzel oldu. O kadar olmasa da yine bu FS 19'un son DLC güzel olmuş. Çok farklı bir şey bekliyor olabilirdiniz. Ben de hani bekledim daha farklı bir atmosferde geçen, bir iklimde geçen, belki İtalya'da üzüm bağları, zeytin bağları falan olur dedik. Yeni makineler gelir dedik ama öyle bir şey olmadı. İsviçre'ye gittiler. Kendi evlerine gittiler. Giants Software İsviçre'li bir firma aslında. Bu haritayı da işte Avusturya ve Güney Almanya'dan esinlenerek yapmışlar. Felsbrunn da aslında aynı ortamda geçiyor. Felsbrunn da bunun komşusu diyelim. Hatta burada Felsbrunn bir tahıl ambarı diye bir şey var haritanın sonunda. Felsbrunn yazıyor adında. Şehir tasarımı falan böyle çok katlı binalar hazırlanmış, bir sürü otel eklenmiş turistik bir alan olduğu için. Dar sokaklar var, dar yollar, virajlı yollar var. Böyle dağdan sürekli iniyorsunuz çıkıyorsunuz falan. Güzel bir ortam oluşturulmuş. Yani yeni bir teknik, bazı özellikle iyileştirmeler var. Mesela peynir fabrikasını görüyorsunuz işte öyle içini falan gösteriyorlar artık. Hatta bazı binalar dışarıdan baktığınızda içeride sanki gerçekten bir yaşam alanı varmış gibi böyle bir teknik kullanılmış. O yüksek bütçeli oyunlarda kullanılan bir teknik aslında. Farming Simulator'da eklenmiş oldu. Zaten FS 19'da beraber biliyorsun grafik motorun bir sürü yenilik yapılmıştı. Bu ayrıntı güzel olmuş. 12 Kasım 2020'de PC, Mac, PlayStation 4, Xbox One ve Google Stadia için çıkacak. Alpine Farming Expansion dedikleri olay. Harita genişlemesi ancak yeni bir tahıl ürünü yok maalesef. Yok o. Bundan sonra zaten FS22 ya da yeni Farming Simulator oyunu duyurulacak 2021 yılın başında. 2 yılda bir çıkan bu yeni oyun süreci 3'e çıkartıldı. Hatta yeni bir gelişme daha var. Tamam, videoda bir sürü şey var, yine göstereceğim, anlatacağım. Zaten yazdım bunları ben. Ama yeni Farming Simulator oyunu Giants Software tarafından zaten geliştiriliyor ya. Her zaman olduğu gibi. Artık Giants Software tarafından yayınlanacak. Focus On Interactive ile anlaşma sona ermiş. Sadece mevcut olan FS 19 için geçerli bu anlaşma. Bu son DLC'de mesela yine geçerli. Ama bundan sonraki FS 22 ya da adı artık ne olursa Giants Software tarafından bağımsız olarak yayınlanacak. Şu an yani yeni bir gelişme yok bu yönde. Focus On Interactive'in raporunda bu şekilde yazıyor. Yoluna tek başına devam edecek Giants Software. Bu ne demek oluyor? Gelirlerin yani %30, %40 gibi bir kısmı aslında yayımcı tarafa gidiyordu. Ana yayımcı tarafından paylaşılıyordu. Bu saatten sonra bütün gelir Giants Software firmasına gidecek, kalacak. Bu da biraz daha böyle belki cesur adımların atılmasını sağlayabilir. Oyunun gelişimine biraz daha katkı sağlayabilir. Daha farklı şeyler olabilir. Zaten Giants Software bu FS 19'da biliyorsunuz sistemi çok iyi oturttu. Zaten yüzlerce marka var. Hani yüzden fazla marka var. En son Amerika'nın işte Chicago şehrinde de bir ofis açmışlardı. Yeni bir stüdyo kurmuşlar zaten FS 19 çıkarken. Pazarlama tarafını geliştiren adımlar atmışlardı. Pazarlama tarafına işte yeni çalışanlar alınmış. Topluluk yöneticisidir. Pazarlama için gereken çalışanlardır. Bu şekilde zaten bağımsız bir firma olmak için gereken her şeyi yaptılar. Zaten her platforma çıkan bir oyun var. Milyon satan bir oyun var karşınızda. Mobile de çıkıyor. Konsolda çıkıyor. Google Stadia bile çıkıyor. Epic'le anlaşma yapıp bedava dağıtılıyor. Epic Games Store'da tabii listelenecek ne bu DLC. Şu an listelenmedi Steam ve Epic'te. Böyle böyle katlanarak artan bir başarı var. Elbette bu büyük bir gelir yani bu zaten şey var. Bunu geliri geçin. Giants Software zaten şu an ön sipariş açtı. DLC nerede? Kendi sitesinde. Her zaman perakende tarafını destekledi. Perakende tarafını hiç bırakmadı. O yüzden bu yeni adım çok önemli. Yeni simülatör bağımsız olarak çıkacak gibi görünüyor. Başka bir anlaşma yapılmazsa ki yapılmayacak gibi duruyor. Hani bu saatten sonra hangi firmayla yani ona da gitse aynısı olacaktı. Gerek yok. Astrogon'la devam ediyor anlaşma ama Astrogon hani Almanya ve birkaç ülkede dağıtımcılığı üstlendiği için öyle. Şeyle alakası yok. Şimdi videoyu izlediniz. Burada zaten görüntüler var. 20 dolar, 20 euro. Steam'de yine bir uygun fiyat olur. Yani klas fiyatında falan olur herhalde ya. Haritadan birkaç tane görüntü var. İşte oteller falan böyle güzel olmuş. Yeni bir bitki örtüsü geliyor. O bitki örtüsünü iyileştirmişler. İtalyan grass falan diyorlar ama hani böyle o ortama özgü yeni bir bitki örtüsü türü getirmişler. Daha iyi olmuş, daha gerçekçi görünüyor. Ayrıca söğüt ve kavak ağaçları gelmiş yeni olarak ve bu meşe ağacını da yeniden düzenlemişler. Bu da güzel bir şey. Ayrıca bu harita çıktığında yine mevsimler moduyla uyumlu olacak. Tabii bir sürüm falan gelir yine eş zamanlı olarak. AIB markasının birkaç tane ekipmanı var. İşte böyle bir traktör var. Ufak traktör. Elle tutup böyle otları biçmemizi sağlayan bir makine gelmiş. Güzel bir şey. Bayağı işte videosu falan var. Bayağı döndürüyorsun falan makineyi. Güzel. Bir Lindner kamyoneti gelmiş. Arkaya böyle EKL tarzında bu kasaları falan takabiliyorsunuz. Tanker, gübre atmak için, yem vagonu olmak için ya da normal ürünleri doldurmak için. Mesela Bergman'ın römorku var. Buna da işte o elle biçtiğiniz makineyi bindirebiliyorsunuz. İşte Pöttinger'in balyalama, çim biçme, ot kurutma, toplama, yem vagonu gibi Ve saban kültivatör gibi, mübzel gibi ekipmanları var. Güzel. Sip diye bir markanın da yine bir Windrower çim biçme toplama makinesi var. Aynı anda galiba onu da yapıyor bağladığınızda, güzel olmuş. Bunlar var. Daha fazla tanıtılacak diyor da yani şu an bilinmiyor. Rigi Truck ya da Rigi Truck dediğimiz İsviçre markası, yerel bir marka. Ufak traktörler bunlar aslında. Bunlar geliyor. Hatta SK50 elektrikli traktör modeli var. Videoda bunu da gösterdi, oynadılar tabii canlı yayında. Gördük yani ne var ne yok haritada. Güzel olmuş harita, ben beğendim. Tam hani başta diyorsun ki modlu bir harita gibi duruyor, şey gibi duruyor ama ya yapılıyor işte, hani yapılmış yine bir şeyler denenmiş, biraz daha cesur adımlar atılmış. Harita tasarımında daha iyi hazırlanmış, gerçekçi hazırlanmış. Yani olmasın mı? Onlar böyle karar vermişler, böyle bir harita geliştirmişler. Bir sonraki oyunda hani değineceğimiz çok nokta var yani geliştirmesini istediğim çok şey var. Belki onlar olacak, bilemiyoruz. Çünkü FS 19 çok başka bir şey oldu. Hala hani bitmeyecek gibi duruyor. Bir sürü mod çıktı zaten, hani artık bütün sistem oturmuş durumda. Ama yetmez yani çoğu kişiye göre, ama hani bu her DLC'ler oyun çıktığında aynı şeyler oluyor. O yüzden hiç konuşmaya gerek yok. Bu elektrikli traktör biliyorsun şimdi şarj istasyonu isteyecek. Haliyle bu DLC henüz geliştiriliyor. Onları göstermediler. Şarj istasyonu nedir ya? Bir tane şey koyacaklar. Pompaların yanına. Orada dolduracaksınız. Zaten hani pompayı çıkartıp sokup traktöre akış simülasyonu oldu. Böyle petrolün aktığını gördüğünüz bir simülasyon yok zaten burada. Hani ayarlı bir şekilde doluyordu. Elektrikli dolar o şekilde, dert değil yani. Başka neler var? Şimdi otobüs eklemiş mesela trafiğe. Yapay zeka trafiğine otobüs eklenmiş, güzel. Ondan sonra ne diyelim başka? Ağaçları söyledik, yeni bitki örtüsünü söyledik. Sütleri artık yani çikolata fabrikası, peynir fabrikası satıyoruz. Tabii palet olarak bir şey çıkmıyor. Paleti çıkarıp başka yere satalım. Öyle bir olay yok ama bir sonraki oyunda ben Global Company'deki o sistemin bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Yeni bir hayvan şey türü de yok. Yani daha doğrusu burada inekler için bir sistem getirmiş. Bu harita zaten şöyle bir harita, bakın. Haritanın mevzusu turistik bir bölge, göl var, dağlık alanlar. Müthiş bir aslında bir atmosfer var burada. Gerçekte zaten düşününce çok acayip bir yer oluyor. Birkaç yeni teknik iyileşme var. Altyapı ile ilgili, grafiklerle ilgili yeni ağaç türleri var. Yeni bitki örtüsü tasarım var, sistemi var. Ya bu çok abartılacak bir şey değil ama iyi bence. Niye olmasın değil mi? İyi, niye olmasın? Güzel bir makine kullanılır. Ondan sonra yeni traktör markası var. Ya tamam, yine kullanan kullanacak ama tematik bir oyun oynamak istiyorsanız buradaki sistemi kullanabilirsiniz. Konsept değiştiği için biraz. Ne var daha çok? Otlaklar var. Yani burada hayvancılık ve otlaklar. Tam yine başka ürünleri ekebiliyorsunuz. Yani hatta bir video var. Yani tasarımcı bize haritayı dolaştırdı, böyle gezdi yani. Hani bütün şeyi aktardılar, göster. Burayı nasıl tasarladık, burayı nasıl yaptık diye bak görüyorsunuz.
Exactly where we are now.
Hani var yine. Ama hani otlaklarla çevrili bir dağlık bölge.
This is our starting point and this is the finish.
Burada hayvanları beslemek için ot çıkaracağız, sürekli silaj yapacağız işte belki de.
Pretty big.
Bu şekilde bak, farkındasın, manzara görüyorsunuz.
And now the question is, what do we do with the grass?
Gölgeler falan, yeni ağaç türleri daha iyi olmuş ya. Grafik böyle o otlar biraz daha iyi duruyor.
So we use the grass basically for the cows. The cows will give us milk, and for the egg, it's two new selling points, special selling points for this map is the whole area.
Zaten bir sonraki oyunda ışıklanma biliyorsunuz çok açık FS19'da biraz daha realistik hava katılsın diye biraz böyle Karanlık ve gölge gibi noktalar böyle biraz daha iyileşecek belli yani. Işık yerine göre azalacak.
And I'm going to show you guys one of those right now.
Mevsimler modunda biliyorsunuz bazı bitki örtüsü, yani bu katmanlar olur ya harita tasarımında.
And this will be the chocolate factory.
Onlar değişmiyordu, öyle kalıyordu kışın bile. İşte yeni oyunda o değişirse bilin ki mevsimler resmi olarak geliyor ya da işte modlu haliyle devam olsa bile daha güzel olacak.
Let me just show you guys a bit around. It's pretty big.
Ya ben beğendim. Harita güzel.
It's pretty normal for an Alps area to have big chocolate factories.
Yine çıktığında oynarız. Multiplayer sunucusunda belki kasaba kurarız yine. Yine adettendir. Kuralım bir tane. Tren istasyonu var mesela. Şimdi tren istasyonu şöyle bir şey var.
Here to show the process of making cheese.
Bak, peynir fabrikası tabii içine girilmiyor herhalde.
And on the outside will be a store where the cheese will be sold to people.
Ya bunlar da interaktif bir sistem. Daha farklı bir şey düşünebilir elbette ama mesela bir sonraki oyunda belki de o biraz daha uçuk bir noktaya gelir. Bak evlerin içinde görüyorsunuz camların. Bu yeni bir sistem. Yani yüksek bütçeli oyunlarda bu var. Farming Simulator'da bak bunları getiriyor. Bu ne demek? Bir sonraki oyun bu konuda biraz daha iyi olacak demek. Hani bu modeller işe yaramasa bile şehir olayını daha da iyi bir şekilde yansıtmayı başarıyorlar.
Okay, let's go to the next topic. And probably this is my favorite topic of the whole map, which is the background.
Elbette dert ettiğimiz bir sürü nokta var. Onları hiç tabii girersek çıkamayız. Tren istasyonu mesela yolcu peronları eklenmiş.
We really put a lot of effort in the background.
Güzel olmuş. Daha büyük haritalar olduğunda ileride bunun etkisini göreceğiz.
As it is. And as I said in the beginning, there'll be some special machines that...
Yine otlar modlar biraz daha güzel olmuş grafik olarak.
And now, the system works. As you guys got used from the last maps, initially the train was just
Bütün haritayı görüyorsunuz zaten. Öyle keskin virajlar falan var. Yarışmak için de aslında F1 fanı falan
spinning around the map, revolving around the map.
gibi bir laf söylemiş orada.
Now we decided to go with a more natural approach.
Seviyorsanız işte o şekilde bu virajı da seversiniz. Tren istasyonu var.
We have hotels and the train station, of course, which is stop on the train, but let's have a better look from here.
Trenleri yine kullanabiliyoruz ama bak yolcu peronu her ayrıntısıyla tasarlanmış. Tren haritanın sonunda sizi trenden atıyor. Niye öyle? Çünkü şey var.
I would like to turn my flashlight from time to time to see a bit better to look what's inside.
Orada inmeniz gerekiyor. Çünkü diğer haritaya geçemiyorsunuz. Belki öyle bir şey yaparlar sonraları gibi, değil mi?
Look at that here, it is quite nice looking.
Bir sonraki oyunda ya da daha büyük harita olur. Zaten daha büyük harita geldi ama verimli kullanmak önemli.
Now let's see one of the hotels in the town, because we try to make everything look more natural.
Şimdi zaten hektar başı arttıkça şey olarak tarlalar daha da büyüyor ama böyle yerler de istiyor insanlar.
We try to add stores.
Böyle yerleri değerlendirmek istiyorlar. Böyle yerleri aktif olarak kullanmak istiyorlar.
At the bottom of each building, which is quite a normal thing for Alps area, usually you have stores at the bottom of the buildings and
Roleplay olayı zaten tutuyor FS 19'da biliyorsunuz. Çok şey geldi. Ben birkaç haftadır zaten oynamıyorum. Yeniden kuracağım bu Slovak Village'ı. Harita güncellendiği için o profil gitti.
hotel rooms or other rooms that you can rent on top of it.
Hatta işte bir üzüm bağları harita modu çıktı. Onda mı oynasam diyorum, bir farklı bir şeydi ama erteliyoruz işte, hata yapıyoruz aslında.
Now let's go see my favorite building in this town, the church.
FS 19 her zaman her şekilde oynayabilecek bir oyun. Ya ben çok sevdim. Bu ağaçları falan çok iyi olmuş ya. Bir şeyler değişmiş. Buraya bir sistem eklemişler.
We speed up
Hatta şey var. Ne var? Bak gece olayı.
street.
Gece elbette artık yani ilk çıktığında tabii çok iyiydi.
Basically, we try to make everything as natural as possible.
Ama sırıtıyor.
Now let's go to the other side of the map.
Bu elbette elden geçilir bir sonraki oyunda.
Rome with the lost.
Daha koyu geceler, daha gerçekçi geceler, işte ışıklandırma falan tabii geliştirmişler burada, biraz daha böyle şey yapmışlar.
Here,
Mesela dağa çıkan teleferikler falan var. Uzakta köprüde giden şeyler var.
here we are
Trenler var, onları da görebiliyoruz. O tür ayrıntılar da eklenmiş yine.
special rooms. If you guys want the lessons grow around above the city, Usually mountain areas get light fog, and the clouds are limit for and this kind of lights, the light from the hotel itself propagates to the fog around him.
Böyle büyük bir göl ve karşıdaki işte bir yaşam var sonuçta, oraya bir Manzaraya sığdırmaları gerekiyor. Arka plan sığdırmaları gerekiyor ki dağları zaten çok güzel yapmışlar. Ya daha iyi duruyor zaten biliyorsunuz. Hani yine bu yeni Farming Simulator'da bu dağlar daha güzel çizilmişti. 3 boyutlu eklenmişti. Şimdi yeni oyunda biraz daha böyle yükseltilmiş, daha da böyle iyi yapılmış. Demek ki bir şeyleri başarıyorlar.
Also, as you guys probably already saw, that we animated some of the lights in the night after texturing, and the
Bir şeyleri daha da böyle oyun motorunda geliştirdikçe arttırıyorlar. Hoş olmuş. Burada işte evleri nasıl yapıldığını gösteriyor. İçini bu şekilde. Şimdi bu neyi de başlayacak? Bu sistem harita modlarını da kullanmaya başlanacak bu çıktıktan sonra. Ne olacak? Harita modları da yine kalite olarak artmış olacak. Güzel bir olay. Yani ben böyle şeyleri severim. Ayrıntıları gösterdiklerini hoş oluyor. Hatta yine bir sonraki Farming Simulator'ın ses tasarımına falan bahsettiler. Yine sunumlarda böyle bir sürü sunum vardı önceden kaydedilmiş. Bunları paylaşacağım. Bunları da yine kendi kanallarından izleyebilirsiniz. Yine ben de izledikçe bazı bilgileri size aktarırım. Yeni oyun 2020 başında tanıtılacak bu son DLC. Tabi 2020'nin sonuna çıkacak. Yine bu DLC çıktıktan sonra yani 12 Kasım'dan bir yıl sonra yeni Farming Simulator oyunu çıkmış olacak. Her neyse hani FS19 olayı bu kadar. Güzel gelişmeler vardı. Bağımsız olması mesela çok önemli bir nokta. Bilginiz olsun. O bir şeyi değiştirebilir. Yine gelişmeler aktarırız. Yeni bir stüdyo, yeni bir sektörde yaptıkları başka bir adım. Farklı bir nokta olursa, bir kilometre taşı <laughs> gerçekleşirse yine aktarırız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.